Aa! Aa!
Ne oldu benim Ayşem? Şey anlatmaya çalışıyor bak.
Gulyabani!
Ne? Ne?
Allah!
Bakayım. Kız bak bakayım.
Ana! Ana! Çekilin lan! Taş yok mu taş? Bana taş verin!
Gel, gel canım gel.
Lan senin ben var ya gelin. Allah! Ta taş yok mu lan? Ta taş!
Ana Akıyor bu!
taş! Sus lan!
Açılın ulan! Senin bizimle sorunun ne dostum? Hasta la vista baby.
Öl, ölmedi gelin. Hala! Gelin. Hala! Ölmedi. Vallahi gelin. Bittik anam bittik biz. Hayır. Öldü. Ay! Hareket et.
Adana merkez patlıyor herkes. Patladı ya lan.
Anam gördünüz mü gulyabani müsellimi yemiş. Sonra kesin beni yiyecekti.
Apır sapır konuşma benim Ayşem.
Ya Müsellim amcam iyi misin?
Benim amcam ne işin var senin orada?
Prova yapıyordum.
Ne provası ya?
Ya bayram şenlikleri için.
Nasıl yani?
Ya bayram şenliklerinde gulyabani olacaktım da böyle inandırıcı oluyor mu diye deniyordum.
Üzerimizde mi deniyordunuz Müsellim Beyciğim?
He, ne var ki bunda?
Denek miyiz biz be?
Aha!
Afet. Kızım bunlar ne diyor?
Gulyabani gulyabani değilmiş. Müsellim amcammış işte, Müsellim amcam.
Ha öyle mi benim Müsellim abim? Gulyabani yok muydu?
Bak anladı.
Yok kıyamam.
Ah! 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 Ya ne yapıyorsun? Ah! Ah!
Ah! Beni Bella beni!
Kim kimi delirtti? Sen beni delirttin Müsellim. Gulyabani gulyabani değil miymiş? Senin gibi gulyabani çakmadı. Aklımı oynattırdın bana. Aklımı oynattırdın.
Ayşem de haydi paketlemeye. Hep beraber. Haydi.
Kafayı yedirtti bana. Ben söylüyordum, siz eğlenmiyordunuz.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ben öldüm de cehenneme mi düştüm acaba ya?
Halacığım, halacığım yeter ama artık. Günü geldiğinde sen de giyeceksin bu gelinliklerden birini.
E şimdi giysem ne var? Hem hevesimi de almış olurum ya ana.
Olmaz kız hala ne hevesi ya? Ortada düğün yok, damat yok. Değil mi? Uğursuzluk getirir.
Ne uğursuzluğundan bahsediyorsun sen ya? Hayır yani ne olabilir ki? Evde mi kalırım? Yani bir insan daha ne kadar evde kalabilir ki zaten?
Ve karşınızda en en ama en yeni gelin Asiye.
Anneciğim, çok güzel olmuşsun.
Kaynanam erük gibiymiş ya lan.
<clears throat>
Maşallah yani maşallah.
Çok güzel olmuşsun.
Ya beğendiniz mi gerçekten?
Anneciğim çok güzel olmuşsun. Peri kızları gibisin.
Anne sen beğendin mi?
Anacığım beğenmez olur muyum? Harika olmuşsun. Zaten anasını gelinlikle görmek kaç evlada nasip olur ki?
E, o zaman ben başka gelinlik bakmayayım yani değil mi? Ha, bu tamamdır.
Yani anneciğim istiyorsan bak. Yani sonuç olarak bir kere giyeceksin, içine sinsin.
<laughs> Gerçi ben ikinciyi giyerim ama olsun.
He, millet ikinciyi, üçüncüyü giyeyim. Bende daha siftah bile yok.
Üzülme halacığım, üzülme. Bak sen bir giyeceksin, pir giyeceksin. Bir daha çıkarmayacaksın.
Ben bir giysem zaten bir daha hiç çıkarır mıyım kız? Vallahi her gece onunla yatarım ha. Bir giymeye bakın yani iş.
Sana kurban olsun. Hadi hadi şey etmeyin fazla. Gelin de şunu bir çıkarayım hele ben. Hadi gel.
Abo gelinlik melinlik ağıt derken Allah'ıma amacımızdan saptık ha. Ben dışarıyı kolaçan edeceğim.
Ya oğlum boş ver, gelen giden yok zaten.
Abu!
Ne oldu?
Sanki Ayşe anayı gördüm.
E iyi git bir bak o zaman.
Şimdi yakaladım seni. Yakaladım seni Ayşe.
Ne yapıyorsun be sapık?
Abo pardon abla ya, yanlış anlaşılma oldu.
Bak hele sırık, ne oluyor lan burada? Sen kimsin?
Kardeş kusura bakma, ablayı şey sandım da ben.
Ne sanıyorsun oğlum sen benim anamı?
Ana mı?
Bilmiyorum ki, peşimden koşturup geldi.
Ne diye kovalıyorsun oğlum sen benim anamı?
Kardeş bir dur ya, öte git. Ben başka bir anayı kovalıyordum.
Ana düşmanı mısın lan sen? Ne ayaksın oğlum?
Lan höst oğlum yavaş. Allah'ıma yanlış anladınız ya.
Yanlış olan sensin koçum. Ama şimdi düzelteceğiz.
Üf. Durun! O ne ya?
Tut tut tut.
Hazar! Kayınço!
Gördüm gördüm. Oraya girdi. Koş.
Kayınço! Kayınço!
Lan ne oluyor oğlum?
Kurtar lan beni.
Ayşe anadan mı kaçıyorsun?
Yok lan, o ana başka anaymış.
Ee, niye saklanıyorsun o vakit?
Ya ananın çocukları geldi peşimdeler. Beni sapık sandılar.
Ne oluyor bir saniye?
Sapık buraya girdi.
Ne sapı?
Hangi dedeye saklandın lan?
Aha geldiler lan.
Neredesin lan hırs düşmanı? Çık ortaya.
Beyefendi lütfen.
Gördük gördük. Geldi buraya.
Lan bir şey yap, öldürecekler beni Allah'ıma Kur'an'ıma.
Tamam merak etme, ben halledeceğim.
Dur lan dur dur dur. Ben de sana yardım edeyim yavrum. Üçünü beşini indiririm ben aşağıya onların.
Halacığım gerek yok, ben halledeceğim.
Olur mu lan öyle şey? Ben var ya adamın üstüne düşerim böyle yanlışlıkla, yerde jiletle zor kazırlar ha.
Ya halacığım gerek yok dedim.
Beyefendi lütfen.
Bir saniye hanımefendi. Hayırdır birader? Ne oluyor?
Seninle bir işimiz yok. O ırz düşmanı gelsin buraya.
İçeride ırz düşmanı falan yok. Hadi ikileyin şimdi.
Gözümüzle gördük. Buraya girdi o sapık.
Bak aslan, o içerideki sapık falan değil. Annenizi başka birine benzetmiş, ondan peşinden gitmiş.
O yalanları başkasına anlatsın o ırz düşmanı. Ya erkek gibi gelir buraya ya da biz almasını biliriz.
Bak oğlum, gerginlik yaratmayın. Ben kefilim diyorum. Tamamen yanlış anlaşılma.
Ya sen kim oluyorsun da kefil oluyorsun ha?
Ulan bana bak.
Sen yat kalk bu sandalyeye dua et. Yoksa senin façanı aşağı almasını bilirdim ben.
Hazar? Hazar ne oluyor burada?
Hazar mı? Hazar mı dedi o?
Vallahi Hazar dedi.
Ana, kalender ağanın oğlu Hazar mı?
Abo, Gazi Hazar Bozok ya la bu.
Kusura kalma ağam. Biz bilemedik senin olduğunu. Biraz fazla sinirlendik.
Ee, var mı hala bir problem?
Yok ağam, ne problemi? Çok geçmiş olsun. Biz Adanalılar olarak seninle çok gurur duyduk.
Sadece Adana mı ağam? Tüm Türkiye gurur duydu senden.
Helal olsun abimize. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
Eyvallah, sağ olun, eksik olmayın.
Hadi dağılın millet. Mevzu kapandı. Tekrar kusura kalma ağam. Çok geçmiş olsun.
Eyvallah.
Geçmiş olsun abi. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker.
Aşkım sen de nasıl korktular ama.
Benden korkmadılar hayatım. Gurur ve saygı duydular sağ olsunlar. Hadi gidelim.
Ha, ne oldu, gittiler mi?
Gittiler, gittiler.
Lan bak hele, birden buradan ayaklanıp hepsini birden aşağı indireceksin sandım ha.
Baran Efendi, sen ben ayaklanayım diye numara mı yaptın yoksa?
Yok oğlum lan, ben canımı yolda mı bulmuşum sana nömre yapayım? Tamamen yanlış ana alarmından kaynaklı oldu.
Ne oluyor ya? Az önce burada asker uğurlaması mı vardı?
<laughs> Yok yok, uğurlama değil. Karşılaması vardı az önce. Hazarımı karşıladılar.
Bella, Şirin. Anam gelin da ben bunun içine giremiyorum ya.
Ana, anamı unuttuk. Gel gel.
Giremezsin tabii. Yani genç kız gibi her gelinin içine sığacağım diye tutturursan olacağı bu. Ben olacağım var ya, her gelinin içine sığarım yeminle. Vallahi sığarım.
Ya sucuklar yanıyor, yumurtalar nerede? E burada da yok. Ya kızım söylesene yumurtalar nerede?
Oğlum yaktın sucukları yaktın, haydi acele et. Siz de ne yiyeceksiniz yiyin, haydi de haydi.
Hazar ağaya bak.
Ya sabah kim topladı bu yumurtaları?
Vallahi ben dokunmadım.
Ya ben topladım da nerede olduğunu hatırlamıyorum işte.
Gökhan, vallahi anam bir kangal sucuğu telef ettiğini görsün. Senin canına okur ha.
Arkadaşlar sistematik çalışmıyorsunuz. Organize olamıyorsunuz. Haydi savaşıyorsunuz yoksa kahvaltı yapıyorsunuz.
Ya bu yumurtalar nerede?
O seni görüyor Gökhan. O seni görüyor.
O beni görüyor, o ben... Aha, aha da buldum.
Şükür.
Hazar, muhlama yapacaksın değil mi? Bak annem muhlama olmadan asla kahvaltı yapmaz.
He kız iyi ki hatırlattın. Gökhan'cığım, e sen de anam için bir bastırmalı yumurta edersin artık.
Ben sucuklu yumurta yapıyorum işte, neyinize yatmıyor?
Aman Gökhan, sen ananın huyunu bilmeyin mi sanki? O sucuklu yumurta yiyip üstüne cila niyetisine bir de bastırmalıyı gömer. Canı sağ olsun.
Ya her şey tamam da benim anlamadığım bir şey var. Burada niye iki tane sofra var? Siz bir sofrada kahvaltı edemiyor musunuz?
Aa, <laughs> yok canım. Gelinleri sofrası ayrı, kaynanalarınki ayrı.
Abi aç, abi aç orayı, aç, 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 aç. Aç, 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 ortaya aç.
Seriyor.
O ne lan? Ha getir bakayım.
Sıcak, dikkat et.
Hmm, güzel. Hmm, çok güzel.
Vi. Kaan! Sen çocuklara yedirmek yerine kendin yiyorsun yoksa mı yok?
Yok karıcığım ne alakası var? Yoksa mı yok? Yani ben küçük yapabilmiş mi diye kontrol ediyordum. Hatta kendi hayatımı yavrucaklarım için bir feda ediyorum bir çeşni bacı şişi gibi.
<laughs> Seri olalım. Haydi ama çocuklar. Haydi biber getirin, hıyar getirin. Burada aç kaldık.
Anne, şu saçıma baksana. Okuldaki herkes bana gülecek.
Ne varmış kız saçında, ne güzel oldu işte.
Cemrella, çöz saçlarını babam bir kez daha yapsın.
Dokunma, dokunma. Ben sabah o saçları yapacağım diye beynim yok oldu benim. Vallahi yolarım saçlarını. Aç ağzını. Oğlum kuş gibi açma, büyük aç biraz, büyük. Heh.
Ya baba ben sana ondan sonra onu mu yiyeceğim, bunu mu yiyeceğim, ne yiyeceğim bilmiyorum.
Ben senin dilini kopartacağım için hiçbir şey diyemeyeceğim.
Möhteber abla.
He.
Kız ne oluyor ya buraya?
Sanırsam dünya tersine dönüyor.
Kız ne yapıyorsunuz öyle beşlik simit gibi kurulmuşsunuz?
Hazar. Uşağım sen neredesin ha oraya?
Anacığım kahvaltınız hazır, hadi buyurun. Hadi siz de Bella.
Hadi hadi.
Oğlum karılarınız dururken size mi düştü ha sofra kurmak?
Bugün böyle anneciğim. Bütün yaptığımız işleri oğullarınız yapacak.
Allah Allah. Ayaklar baş başlar ayak olacak diyorsun öyle mi?
Aha.
He, e, bir de etek giydirin, başlarına da yemeni tak. Ya tövbe tövbe.
Aa vallahi fevkalade fikir. <laughs> Kaan, kıvrışık kıvrışık saçları yemeğin içine düşecek. Kafana bir şey örtelim. <laughs>
Bak yemin ediyorum sabrımın sonlarındayım. Benimle uğraşma. Anam da geldi zaten. Şişt.
Oğlum, de haydi kalk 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 dışarıya. De haydi, birazdan da sofranız hazırlanır. De haydi. Haydi.
Oğlum de haydi.
Ee, yok Möhteber ana yok. Bella yengem haklı. Bugün böyle.
Tövbe estağfurullah, o nasıl bir duruş yavrum ya? Ee, senin sanırsam açlıktan beynin çalışmıyor. Ee, bir şeyleri tırtıkla da kendine gel hadi annem.
Ayşe ana, biz gayet kendimizdeyiz. Sizin bu gelinlerinize yeni gelinlik nasıl yapılırmış bugün göstereceğiz. Yalnız sizden tek bir ricamız var. Ağzınızı sıkı tutup kimseye bir şey söylememeniz.
Allah'ım ya Rabbim. Tamam söylemeyiz söylemesine de siz niye ortalığı karıştırıyorsunuz ya? Bırakın herkes kendi işini etsin.
Yok Asiye ana yok. Bizim bir gün bile yapamayacağımızı söylüyorlar. Ama sizin bu gelinlerinize göstereceğiz. El mi yaman, bey mi yaman? He.
He, göster yavrum, göster gücün gücünü.
Ay şimdi <laughs> Hazar'ımın ne kadar güçlü kuvvetli olduğunu ağalık yarışlarından hepiniz biliyorsunuz. Tekrar tekrar hatırlatmama gerek yok herhalde.
Asiye, şimdi canım bu yeni gelinlik bayağı zor bir iş tabii ki. Ama benim gelinim yani hem deneyimli hem de becerikli. Ondan kelle benim oğlum da hem deneyimli hem becerikli. Değil mi? Ha.
Şimdi kaynanalar şöyle bir mevzu var. Siz bu mücadelede gülenler tarafında mı olmak isterdiniz yoksa ağlayanlar tarafından mı? Kopya vermek isterim. Gülenler tarafı gelinler, ağlayanlar tarafı ağlanlar.
Yemeğine bakma etrafa haydi.
Olmuyor Kaan, olmuyor. Minik minik doğra bunları, minik minik.
Oy minik kuzular, minik kediler oy.
Aman ağlama, beni de ağlatacaksın.
İyice sil, iyice ah Gökhan'cığım. Bastıra bastıra. Bordellerin ikisine girsin biliyor musun?
Basma! Lan oğlum neye bağırıyorsun? Tabak çanak taşıyorum, görmüyor musun?
Ya abi ne ediyorsun? Daha yeni sildin.
Ya bağırmayın ya, bağırmayın lütfen. Konsantrasyonumu bozuyorsunuz ya, konsantrasyonumu bozuyorsunuz ya. <laughs> Parmağım, parmağım. Abu.
Kızlar bugün çok eğleneceğiz.
Ya yerler yeni silmiştim, kan olacak şimdi her yer.
Evet, hadi bir kez daha akın. Tamam, çok güzel. Devam et.
Olmuyor, yapamıyorum.
Hadi yapabilirsin. Sakin ol. Derin derin nefes al.
Yapamıyorum, yapamayacağım.
Bella, Bella karıcığım korkma. Korkma aşkım, ben buradayım.
Hazar, Hazar bir sakin ol benim evladım. Bir sakin ol.
Ya baba, benim karım içeride acı çekerken ben nasıl sakin olayım ya? Benim içeri girmem lazım. Benim Bella'nın yanında olmam lazım.
Ay anneciğim ya sen içeri girip ne edeceksin? Sen mi doğurtacaksın ya kızı? Annem biraz sabırlı ol ya.
Ya siz beni anlamıyor musunuz? İçeri girdiğimde hiçbir şey yapamasam yanında dururum. En azından elini tutarım. Ben böyle elim kolum bağlı duramam.
Ha, benim kızım içeride doğuruyor. Keçi çobanı burada doğuruyor. Ben anlamadım bunu.
E, anneler bir doğururken babalar dokuz doğurur diye boşuna dememiştir. Hazar, sakin ol evladım sen. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Hadi evet, çok güzel gidiyorsun. Bir kez daha akın.
Hazar! Hazar! Hazar izliyorum. Adını getirin bana.
Sen şimdi bebeğine konsantre ol. Hadi. Bir, iki, üç, ıkın. Aferin, çok iyi. Hadi bak, birazdan doğacak.
Hazar! Hazar'ı izliyorum Hazar!
Kızına odaklan, hadi. Birkaç dakika sonra kucağına alacaksın. Bebeğini düşün sadece.
Kocam gelmezse doğurmayacağım bu çocuğu!
Şimdi çağır, çabuk.
Bella, Bella. Karıcığım, açın şu kapıyı. Açın, içeri gireceğim.
Hazar Bey.
Benim.
Eşiniz sizi istiyor. Lütfen benimle gelin.
Oh, sonunda.
Hadi son bir gayret. Ikın.
Geldim, geldim, geldim aşkım, geldim. Ha, ha, ha.
Aa, Hazal mı?
Tebrikler. Dünyalar güzeli bir kızın oldu. Klemp ve makas.
Canım kızım. Hayatımıza hoş geldin kızım. Bak aşkım. Kızımız geldi. Hazalımız geldi. <laughs> Baban seni ayakta karşılayacağını söz vermişti ama kısmet olmadı, görüyor musun? <laughs> Aramıza hoş geldin kızım.